Uğurlu. Mutlu, güneşli bir günle güne başladık. Aslına bakarsanız çok da sıcak bir gündü. Bayağı bir bunaltıcı bir sıcaklık yaşadık arkadaşlar dışarıda. Ama yazı artık yavaştan yavaştan hissetmeye başladık. Özellikle son 2-3 gündür Amerika'da yazı hissetmeye başladık. Şimdi ben şimdi canlı yayın açtım bugün. Sizlere de hani bu canlı yayını bir şey yapalım, değerlendirelim diye. Bir arkadaşlar gelsinler hemen herkes. Ondan sonra biz bunu bir şey yapalım. Böyle bir değerlendirelim sevgili arkadaşlar. Merhaba Ufuk Bey, merhaba. Şimdi güzel konulara değineceğiz arkadaşlar. Bakın ben bir indikatöre baktım. Daha doğrusu indikatörleri böyle inceleyerek gidiyorum. Bazı analistlerin doğruluk payını işte kendi bilgisayarımda bakmaya çalışıyorum burada. Güzel şeyler açıklayacağız bugün arkadaşlar. Şimdi herkes bir gelsin. Ondan sonra şimdi buradan sizlerden ricam bu yayını bütün arkadaşlar her yerden, Twitter'dan, Telegram kanallarından paylaşırsanız ben faydalı olacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Sizlere faydalı olacağını düşünüyorum. Artık kriptolarla ilgili ne olacak sorusundan ziyade nereye gideceğiz? Bunu bir şey yapmak lazım, değerlendirmek lazım. Bunu söyleyeceğim ben size önce. Şimdi ben hemen o Luna'ya da geleceğim size arkadaşlar. Şimdi hemen o Luna'ya geçmeden önce size güzel bilgiler vereceğim. Şimdi ben Twitter'da sabah bir paylaşım yaptım arkadaşlar. Ne paylaşım yaptım? Kriptolarla ilgili bir yani roadmap ile ilgili, yani yaptığınız sepetlerin roadmap ile ilgili kendim için söyleyeyim ben size. Roadmap ile ilgili birkaç bilgi verdim. Ben ne demek istedim biliyor musunuz arkadaşlar? Ben daha önce de söyledim. Bak buradan herkese söylüyorum. Luna'ya yatırım yapmam, Solana'ya yapmam, Avax'a yapmam ki bitti bunların işi arkadaşlar. Bitti bunların işi. Benim yapacağım sağlam proje olacak. Sağlam böyle kağıdı olacak. Proof of work var ya arkadaşlar. Proof of work'un uygulanmış olması lazım. Mesela bunlardan ben bir tanesinin üstünde çok duruyorum. Bu hani Verasity var ya arkadaşlar. Bu teknoloji mevcut böyle DEX Max ile ilgili değil de böyle hani ekosistemle ilgili değil de şöyle bir şey arkadaşlar. Ekosistemin içerisinde Var olan dünyada kullanılan teknolojilere çığır açıcı projeler üretmek. Blockchain teknolojisi de altyapı kurup farklı bir şekilde bu teknolojiyi sosyal medya kanallarından ya da işte sosyal medya şirketlerine entegre edilmesi ki neden bunu söylüyorum? Herkes YouTube'u kullanıyor, herkes Twitch'i kullanıyor, herkes farklı yollardan Twitter'ı kullanıyor. Ki keza geldiğimiz bu bot sorununu hani sahte izlenme, sahte takipçi ya da insan oraya ismini yazmış ama kim olduğu belli olmayan insan topluluğu, bunların hepsinin çözümünde bu teknolojiyi çözecek bir proje adı, asıl amacı. Şimdi ben buradan şunu söyleyeyim size. Ben nereye geleceğim biliyor musunuz? Luna Luna diyorlar diye. Arkadaşlar inanmıyorsunuz ama bak ben 2 aydır 3 aydır bana ilk sorulduğunda bundan 2 ay önce Luna alalım mı diye söylendiğinde o zaman Luna 40-50 dolarlardaydı. Ben yalan söylemeyeyim. Ben almayın diye yalvardım. Almayın diye arkadaşlara söyledim. Bakın alırsanız da sorunu siz yaşarsınız. Bana neden almayın diye sorduklarında <clears throat> iyi bir ATH yapma ihtimali var dediklerinde ben şunu söyledim. Luna'nın borsadaki fiyat olarak işinin bittiği, yani alsanız da 50 dolara işte atıyorum 5 tane, 10 tane, 100 tane, 200 tane aldığınızı düşünün. Nereye geleceğinizi sordum ben arkadaşa. O da mantıklı olarak bulmuşlardı. Hatta o zaman ben bu şüphelerim gitgide gitgide artıyordu Luna'ya ilişkin. En sonda da bu Luna'nın böyle bir UST ile yaptığı manipülasyonla beraber tam böyle Luna 24'lere falan indiğinde o geceyi arkadaşlara grubumda, Telegram kanalımda almayın diye defakten böyle devamlı böyle yazı paylaştım. Arkadaşlar düşen bir şey kesinlikle marketin içerisinde alım yani alım şeyinde olan, trendinde olan bir şey değildir. Çok hızlı düşen bir şey alınmaz. Bu borsada, bu dijital markette bırakın her şeyi, borsada böyle bir hani dersler var biliyor musun? Borsacılıktaki şeyde çok hızlı düşen bir şirketin hisseleri bilin ki bir şeyler var ki ondan dolayı düşüyordur. Anladınız mı arkadaşlar demek istedim? Şimdi ben bunu açıkladığımda kendi Telegram kanalımda muhtemelen yani 100-200 kişiyi almaktan çıkardık. Keşke birçok insana Birçok insana yardımcı olmaya çalışsaydım ben. Yani Türkiye'de birçok şeye yardımcı olmaya çalışsaydım. Hatta ben birkaç gün önce, 2-3 gün mü 4 gün, 3 gün önce miydi, bir YouTuber'ın, bir Twitter fenomeninin arkadaşlar paylaşımını gördüm. Ya altında Luna'ya ben giriyorum diyor. 2000 mi 2500 tane beğeni yapmış arkadaşlar. 2500 tane beğeni düşünün. Türkiye'de muhtemelen 15-20 bin kişi bu Luna'nın içerisine girdi. Bak açık net söylüyorum size. 15-20 bin kişi bu Luna'nın içerisine girdi. Ve daha bu açıklanmadı Luna mağdurlar. Daha önümüzdeki dönemlerde açıklanacak. Şimdi benim size anlatmak istediğim ne biliyor musunuz gelecek noktada? Bir şeyi arkadaşlar aldığınızda, aldıysanız da dikkatli bir şekilde alın. Ben mesela bu projeleri araştırırken, kendim alırken, bu projeleri araştırırken kesinlikle kendim söylüyorum arkadaşlar diyorum. Ya benim elimde 51 tane coin var. Ben kimseye o zamandan beri hep söylüyorum. Ben verdiğim projeleri siz de araştırın diyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Risk sizin yönetiminizde. Ama direkt ben aldım. Ben bu YouTuber'lar, influencer'lar, yani ben aldım fenomenler, siz de alın arkadaşlar demek yani insanları bir şekilde bir şeye yönlendirmek anlamı taşıyor. Ya bunlar tepe, bunlar çok garanti şirketler ama yani 50 dolarlık ya da 200 dolarlık hissenin neyini aldırıyorsun? Zaten insanların elinde 300-500 dolarlık şey var yani portföy var. 1000 dolarlık portföy var. Alsa ne olacak? Yani ya da kimisi gidiyor kredi çekiyor, o 30-40 bin 50 bin dolar hepsini giriyor, bir bakıyor ki bir gece bir bakmış 300 dolara düşmüş. Arkadaşlar Luna'ya 99 milyon dolarlık Luna'sı olan, o 80 dolarda 90 dolarda olan Luna'sı olan kişinin şu anda ne kadar parası var biliyor musunuz? Size söyleyeyim mi? 100 dolar. Yani bir insanların psikolojik rahatsızlık geçirmemesi içten bile değil. Ya ben gerçekten üzülüyorum yani. Bu konulara üzülüyorum. Allah yardımcıları olsun. Bu piyasada bu şeyler çok riskli arkadaşlar. İşte biz nereye geleceğiz biliyor musunuz? İşte bu SEC var ya, Amerika'daki devlet, Amerikan devleti. Bu stable coin'ler, bu ekosistemler. Bak geçen sene Gary Gensler'ın bak makalelerini okursanız bu proof of work'larla ilgili çok güzel şeyler söyledi. Açık açık söyledi. Ben belki de Türkiye'de ilk söyleyenlerden birisiydim. Adam dedi ki, hani onu biraz irdeleyen kişilerden birisiydim. Proof of work'lar dedi, kesinlikle dedi coin şirketleri dedi proof of work'larını gerçek anlamda işletmiyorlar dedi.
Bak ben işte yol haritamı devletlerin aldığı böyle bir kararların gerisindeki planların şeyine göre şekillendiriyorum. İşte bakın arkadaşlar, ben kendim mesela örnek veriyorum. Veracity'yi aldım diyelim. Veracity'de arkadaşlar Proof of Work var. Yani Proof of Work'unda yazanların tamamını adamlar uyguluyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptıkları işle ilgili lisans almışlar. Çin'den almışlar. Avrupa Birliği'nden almışlar. Ben yatırım yaparım. Neden yatırım yaparım? Bunlar zaten bu ekosistemin içerisinde var olan ekosisteme aranılan bir modülü entegre etmişler. Yani bu sahte bot olayını, sahte izlenme olayını entegre etmişler bunları. Anlıyor musunuz demek istediğimi? Şimdi bu hani geçen ben söyledim sizlere. Bu Elon Musk mesela. Elon Musk çıktı dedi ki ben Twitter'ı aldım falan filan. Adam gidiyor da gidiyor yani. Güzel de gidiyor. Dedi ki ben dedi Twitter'ı aldım dedi, işte buradaki bot olayını çözmeye çalışacağım. Ya arkadaşlar gerçekten tam da aradığı modülizasyon Veracity'nin teknolojisinde var. Twitter'ın sahte bot, sahte takipçi olayını anında çözebilecek teknolojiye var olan bu ekosistemdeki teknoloji Veracity'de var arkadaşlar. Bak hem çalıştırmış hem yapmış hem de bunun üstünden para kazanmış. Ben aldım, yukarılardan aldım, aşağılardan aldım. Bu benim şeyim. Ben teknolojiyi size tanıtıyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama ben işte Luna Luna dediğim ne biliyor musunuz? İşte insanları kandırdıkları nokta şu. Ben bilimine bakıyorum. Bunlar vurkaça bakıyorlar. Bu işte trade işinde vurkaça girirseniz işte böyle çöker gider sermayeniz. Benimki de gitti. Benimki de gitti. Nasıl gitti? Düştü. Ama ben biliyorum ki rally olduğunda bu yükselecek. Şimdi ben bu Luna'nın yorumunu yapmış oldum. Size şimdi geleceğim bu rally'e. Şimdi ben bir tane analist var arkadaşlar. Şimdi şey yapmayayım. Yabancı bir analist. Aslen Fransız kökenli. Ben bunun son aylarda ya verdiği grafikteki böyle şeylerine bakıyorum. Mesela <clears throat> altcoin'lerin rally yapmadan önceki hani grafikte hani 2000 şeyi almış. 2017, 2018, 2020, işte 2021, 19, 20 bu grafiklerin tamamını almış. Mini ya da büyük rallilerin tamamını almış. Şimdi büyük rallilerde tam altcoin'lerin değdiği nokta yani bu segmentlerde arkadaşlar. Yani şeye bakacak olursak, yani market totalin içindeki paraya bakacak olursak bu seviyelere değdiği anda rally'nin başladığını gösteriyor. Bak şimdi ben şimdi şöyle bir birleştirme yaptım arkadaşlar. Tabi dediğim doğru olur belki bir nebze belki ama onun da yorumunu yapacağım size. Şimdi Rally'ye ilişkin şöyle bir şey yorum yapacağım size. Bu değdiği noktalar bakacak olursanız şöyle sanki böyle Bitcoin'deki hani grafikleri alt üst ettiler ya arkadaşlar. Bir short bir long, bir short bir long. Bir de son dönemlerde bu Luna olayından sonra tam vurdular arkadaşlar. Yani güveni tam sarstılar. Şimdi bu olaylardan sonra, Luna olayından sonra arkadaşlar Bitcoin'deki olguyu bırakıp bu sefer altcoin'lere yönelmeye çalıştılar. Bakın dikkat edin. Ethereum'da çok balina böyle hareket ediyor. Bir cüzdanlara transfer ediyorlar, bir cüzdanlardan çekiyorlar falan filan. İşte yani anlayacağınız problemli bir dönemin içerisine, döngünün içerisine girdik. Şimdi bakın rally kokusunu ben alıyorum. Nasıl alıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle alıyorum. Ya bu hani o 42'lerde bir şey vardı ya arkadaşlar. Bu Bitcoin dominansı. Bak birkaç gündür 44'e geldi. Ya arkadaşlar o hatırlıyor musunuz? Bak şeyde 42'lerde tuttukları o Bitcoin dominansı genelde çok düşüş olduğu zaman hani altlardan düşüş olmuyor. Altcoin'lerden düşüş olmuyordu. Ama dikkat edin, 1 trilyon 200, 1 trilyon 300 milyar dolara gelse dahi altlar kıpırdamıyordu. Örnek veriyorum mesela Verasity 20'lerde işte bunun üstünde 20'lerde, 22'lerde, 18'lerde sabit duruyordu. Ben şöyle bir şey gördüm arkadaşlar. 1 trilyon 200 milyar dolara geldiğinde normalde şöyle oluyordu. Hani büyük düşüş olduğu zaman Bitcoin'de altlardan para çekiliyordu. Birdenbire hızlı bir şekilde Bitcoin'e giriyordu. Ama bu sefer böyle olmadı arkadaşlar. Altlardan para çekildi, Bitcoin'e girmedi. Lak düştü Bitcoin 27 binlere, 26 ben yani çok iğne attı pozisyonlar oldu. Ben size şunu söylemek isterim. Buradaki pozisyonlar, altcoin pozisyonları parayı çektiler arkadaşlar. Yani 3x, 2x, 5x, bilemedin 8x, 9x, 10x olan oldu geriye doğru gelen. Ama bu paralar marketin içerisinde şey yapılmadı, eklenmedi arkadaşlar. Bak burada nasıl bir şey oldu biliyor musunuz? O hatırlıyor musunuz? 44.000 segmenti oldu yakın tarihte. Orada altcoin'ler bir hızlı ilerleyiş sağladı. Aslında rally ilerleyiş sağladılar. Hazırlık yaptılar orada. Bitcoin izin vermedi. O 20 binlik bir balina var arkadaşlar. En son da Luna zaten tam vurdu. Yani Luna zaten yaptı bütün her şeyi. Planlayıcısı Luna oldu. O 20 bin Bitcoin'lik hani o birdenbire Coinbase'e sokup geri cüzdanlara atan, oradan geri FTX'e koyan, oradan geri Crypto.com'a koyan o balina grubu iyi vuruyordu. Yani atıyorum 42 bine değdiği zaman ne yapıyordu biliyor musun? 2000 Bitcoin'i şöyle satıyordu. 701 satıyordu. 801 satıyordu. Coinbase'te panik yaratmak için Batılıların borsalarında satıyordu. Satıyor da satıyordu. Şimdiki geldiğimiz noktada Bitcoin bıraktılar, altcoin'lere geçtiler. Bütün longları, altcoin'lerdeki longları patlattılar yakın tarihte arkadaşlar. Çok dehşet bir para patlattılar burada. Shortları da patlatıyorlar arkadaşlar. Böyle fake out çıkışlar yaparak patlatıyorlar. Ama benim ilgincime giden ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Markette para kalmadı. Bütün herkes artık bezdi. İflas etti, bezdi ya da çıkış yapıp gittiler arkadaşlar. Şimdi olgu ne biliyor musunuz? Benim size anlatmak istediğim olgu. Bu pozisyonlar tam böyle yeni oyuncuyu çekmek için rally pozisyonları doğduruyor kendisine market. Yeni oyuncular sokmak için kesinlikle rally'yi bir fırsat şey yapıp getirtmeye çalışıyorlar önümüze. Bir diğeri de sevgili arkadaşlar, o indikatörde gördüğüm, kendim de baktım arkadaşlar. Birebir size söyleyeyim. Hem Bitcoin indikatörüne baktım hem de altcoin'lerin o şeyine baktım. Market hani şeyini alıp bakıyorsunuz ya. Markete giren para işte 2018'de ne zaman rally başladı? 2017'de. 2022'ye kadar değen hani o zamanki parayla bu zamanki para bir değil ama o indikatörlere baktığınız zaman tam burası yani dip seviyeler olmuş oluyor. Ya bu birkaç gün önceki şeyler dip seviyelermiş gibi oluyor. Bitcoin'in de 28-27 bin dip galiba. Ben 33 diyordum da yanıldım biraz ben buradan arkadaşlar. Yani orada bir dip seviye görmüş olduk. Yani aslına bakarsanız gerçek dip seviyesi 31-33 arasıydı. Ama <clears throat> 28'den 28'e gelip tekrar yükselmesi Bitcoin'de şey yaptı. Yani bakacak olursanız bir istikrar yaratır gibi oldu. Ama buradaki en büyük handikap ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Luna fena çaktı ortalığı arkadaşlar. Luna'nın takımı dehşet bir şekilde ortalığı arkadaşlar. Her şeyin nasıl şekilleneceğini göreceğiz.
Allah yardım etsin Lunacı arkadaşlar, Luna'nın şeylerine. Bugün de CZ bir toplantı yapmış. Ben onun tweetini okumuştum Luna'nın geliştiricileriyle. Sanırsam alım satımı açmışlar gibi geldi. Alım satımı açmış gibi geldiler bana. Ama size tavsiyem, sepet önemli sevgili arkadaşlar. Sepet anlayışı çok önemli. Sepetlerinizi kısa, orta ve uzun vadede small market cap, yani küçük market parasına sahip ve proof of work'larını gerçekten işletecek vaziyette kağıtlara, lisanslara erişmiş şirketler varsa bunlardan korkmayın. İsim vermiyorum ben. Ben söylüyorum, isim vermeden söylüyorum. Ama araştırırken ben mesela söylüyorum, ben diyorum ki ben Verasity aldım diyorum. Siz de bir araştırın. Belki hoşunuza gider, belki hoşunuza gitmez. Benim demek istediğim bu. Onun haricinde riske atacağınız coinler var. Bakın mesela şu anda bakıyorsunuz. Yani insanlar gerçekten tam şüphe duymaya başladı. Yani her şeye şüphe duyuyorlar. Shiba'ya şüphe duyuyorlar. Solana'ya duyuyorlar. Efendime söyleyeyim ya birçok firmaya şüphe duymaya başladılar bununla ilgili. Tam işte demek ki bu seviyeler belki rally seviyesi olabilir. Bir son bir şey daha söyleyeceğim size. Farklı bir konudan bahsedeceğim. 50 baz puan Fed'in açıkladığı 50 baz puan burada büyük bir çöküntü yaptı arkadaşlar. Yani rally değil, dip yarattı bizde. Şimdi Fed biliyorsunuz yani kararlarını, uygulama kararlarını 1 Haziran'dan itibaren alacaktı o 50 baz puanlık arttırım kararını. Şimdi bir de Haziran'da 75 baz puan yüksek bir ihtimal olabilir ya da kendiler 50 söylediler. Şimdi böyle ben Amerika'daki tüketici fiyat endekslerine falan bakıyoruz. İşte artışlar oluyor. Belli olmaz arkadaşlar. 75'i bir değdiği zaman görseydik sevgili arkadaşlar, 75'e değdiği zaman bir görseydik bu olayın ne derece kötü olacağını, belki de herkes çıkacağı için bir rally başlatabilirler arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Ama genelde borsada istenilen ne biliyor musun? Globalin istediği değil, kendilerinin istediğini tam yapmaya çalışıyorlar. Biz bunu kesin kez gördük. Buradan benim size diyeceğim kompozisyonun sonuç kısmına gelirsek sepet çok önemli. Bak isim vermeden söylüyorum. Sepet çok önemli. Kısa, orta ve uzun vade sepeti çok dehşet önemli. 10 tane en azından yani diyelim ki benim 10 bin dolarım olsa, 5 bin dolarım olsa 2, 4, O 1000 doları da böyle 4 tane coin'e yayarım. Ondan sonra 2000 birine, 2000 birine yayarım. Bu şekilde sepet yapar, kapatırım borsayı, beklerim. Ben inanın borsaya çok bakmıyorum. Ben bilimsel yanına bakıyorum arkadaşlar. Bir şeyi bilimsel anlamda araştırıyorum. Borsaya bakarsanız, borsada her dakika işin içine girip çıkarsanız olmuyor. Bu çok önemli. Bak size söyleyeyim. Ha, bir konuya daha giriş yapayım. Onu da son kez söyleyeyim. Bu Michael Saylor'ın bir açıklaması var. Bu Spot Bitcoin ETF ile ilgili. Bunu Avustralya biliyorsunuz onayladı. Spot Bitcoin ETF'i. Bu arkadaşlar ben geçen seneden bu yana söylüyorum. Bu çok önemli. Buna dikkat edin. Var olan bütün bu ETF'i, o vadeli ETF, ETF kağıtlarından ziyade Spot Bitcoin ETF'i çok çok önemli arkadaşlar. Bu çok önemli bir nokta. Bunu ben değerlendirmek isterim ileriki dönemlerde. Sizlere diyeceklerim bu kadar. Dikkat edin arkadaşlar. Alsatlardan, future işlemlerden, margin işlemlerden, kaldıraçlardan uzak durun. Anlık alsatlar paranızı likidit etme durumu çok yüksek. Sepet anlayışı, sepetlerde miktar kısmı çok önemli. Miktarlara çok dikkat edin. Miktarlarınızı tutabildiğiniz kadar iyi yani oluşturmaya çalışın. Böyle devam ederseniz bir yıl, 2 yıl, 3 yıl güzel paralara erişme ihtimaliniz çok yüksek. Bir şey söyleyeceğim. Bu borsada 6 aylık, 3 aylık girişler yapıyorsanız girmeyin. Benim size diyeceğim bu kadar. Giriş yapmayın. Bunlar sizi riske sokar. Paranızı ona göre ayarlayın. 3 sene, 2,5-3 sene, 4 sene diye ayarlayın. Ona göre bir sepet yapın. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler dilerim. Mutlu akşamlar dilerim. Türkiye'de akşam, burada gündüz. Diyeceklerim böyle arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.